Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarından güzel bir problemi sizler için yorumlamaya çalışalım. A takımı oyuncusu olan İlker'i B takımına belli bir transfer ücretiyle satıp paralarını almıştır. Ayrıca bu iki takım arasındaki sözleşmeye göre eğer B takımı İlker'i başka bir takıma transfer ederse alacağı ücretin yüzde yirmi beşini komisyon olarak A takımına verecektir. İlker bir süre B takımında oynadıktan sonra başka bir takıma transfer olmuş ve sözleşmeye göre A takımı hakkı olan komisyonu ilave olarak almıştır. Komisyon ödemeleri de tamamlandıktan sonra İlker'le ilgili tüm bu transfer süreçlerinde A takımının kazandığı toplam para iki buçuk milyon T L, B takımının kazandığı toplam para ise bir buçuk milyon T L olduğuna göre A takımının komisyon ödemesi dışında aldığı ilk transfer ücreti kaç T L'dir? Öncelikle şuradaki sıfırları silelim. Şöyle bin beş yüz ve iki bin beş yüz üzerinden yorumumuzu yapmaya çalışalım. Dikkat edeceğimiz diyor ki bakın bütün transfer süreçleri tamamlandığında A'nın kazandığı para ve B'nin kazandığı paradan bahsediyor. Ne demek? Burada ne yapmamız gerekiyor? Buna bir yorum yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Şuraya bir A takımı yazalım. Şuraya da B takımı yazmış olalım. Şimdi İlker öncelikle A takımından B takımına transfer oluyor. Örneğin İlker e, A takımından B takımına X liraya transfer olsun. Bu durumda A'nın kazandığı para X lira olurken B'den X lira para çıkmış olur. Yani şu an B X lira parayı kasasından vermiştir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bütün transfer süreçlerindeki toplam süreçten bahsediliyor. Daha sonra e, B takımında oynayan İlker bir C takımına transfer olmuş olsun. Buna dair ekstra bir yorum yapmayacağız C'nin kazandığı paraya. Ama yüzde yirmi beş bize yirmi beş bölü yüzden bir bölü dördü verdiği için B'den C'ye transfer olma parasına mesela dört Y diyelim ki yüzde yirmi beşini yani dörtte birini hesaplamak kolay olsun. Şimdi B takımı İlker'i C'ye gönderdiğinde dört Y para kazanıyor. Ama bu dört Y'nin yüzde yirmi beşi ama yani dörtte biri olan Y'yi A'ya komisyon olarak veriyor. O zaman A'ya ekstra bir Y lira daha kazanç gelmiş oluyor. B'ye ise B bu dört Y'nin Y'sini A'ya verdiği için üç Y'lik bir kazancın geldiğini ne yapabiliriz arkadaşlar söyleyebiliriz. İşte bence burada A'nın kazandığı toplam para X artı Y olarak gelmiş olacaktır. Bunun iki bin beş yüz olduğunu söyleyebiliriz. B'nin kazandığı toplam paraya bakarsak B İlker'i C'ye gönderdiğinde üç Y kazandı ama en başta A'ya X verdiği için B'nin eline geçen toplam kazanç da üç Y eksi X olmuştur diyebiliriz. Bu da bize neyi verecektir arkadaşlar? bin beş yüzü vermiş olacaktır. Neyi arıyoruz? Biz A takımının komisyon ödemesi dışında aldığı ilk transfer ücreti yani X'i arıyoruz arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsak X'ler gider. Buradan dört Y gelir. dört Y eşittir dört binden Y'yi kaç bulmuş oluruz? bin bulmuş oluruz.
Y'miz bin, şurada yerine yazarsak x'imizin e, kaç geleceğini görmüş oluruz. X artı bin eşittir iki bin beş yüz dedik. Buradan da x'i iki bin beş yüz eksi binden bin beş yüz olarak bulmuş oluruz. Sonuna da üç sıfır eklediğimizde İlker'in o ilk transferinde A'dan B'ye giderken ki A'nın kazandığı paranın bir buçuk milyon T L olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar güzel bir soru, basit bir soru gibi ama şu şekilde bir dikkat etmemiz gereken durum var. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar yandaki soru daha aklımıza takılabilir diye ben çözmek istedim. Bakalım isterseniz, bir miktar malın satış fiyatı yüzde yirmi kar oranı ile hesaplanmıştır. Gün sonunda yapılan hesap sonucu elde edilen toplam karın yüzde yirmi dört olduğu görülmüştür. Firma sahibi eşit miktarda satış yapan iki tezgahtarı yaptıkları satışı sorduğunda birinci tezgahtar sattığı malın yarısını belirlenen satış fiyatından yüzde on indirim ile kalanını belirlenen fiyatla, ikinci tezgahtar sattığı malın tamamını maliyete göre yüzde x kar ile sattığını söylüyor. Buna göre x kaçtır demiş. Yani şöyle düşünebiliriz. Mesela bir ürünümüz bir T L olur. Ee, burada yarısından da bahsedilmiş ilk tezgahtarda. Hem yarısının hesabını rahat yapmak adına hem de e, işlemimizi kolay yapmak adına örneğin birinci tezgahtarın da maliyeti iki yüz lira olan bir mal, İkinci tezgahtarın da yine maliyeti iki yüz lira olan bir mal sattığı üzerinden yorum yapabiliriz diye düşünüyorum. Yüzdelerini hesaplamak kolay olsun diye. Ee, yani normalde bizim iki yüz buradan iki yüz buradan dört yüz liralık malımız var. Biz bundan normalde yüzde yirmi kar etmek istiyoruz. Yani e, mesela yüz liralık malımızı yüz çarpı yüzde yirmi karla satacağımız için yüz yirmi bölü yüzden yüz yirmi liraya satmak istiyoruz arkadaşlar. Yani yüz liralık malda yirmi lira kar etmek istiyoruz. Ama biz e, farklı satış oranları belirlemiş tezgahtarlar, farklı satış karları ve toplam karımız yüzde yirmi dörde denk gelmiş. Şimdi bizim toplam karımız yüzde yirmi dört ise arkadaşlar dört yüz liralık malımız vardı. dört yüz çarpı yirmi dört bölü yüzden karımızın doksan altı T L olduğunu ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Yani biz toplamda şu dört yüz liralık maldan doksan altı liralık bir kâra ulaşmaya çalışıyoruz. Gelin önce şu ikinci tezgahtarın yaptığı kar miktarını bir hesaplayalım. iki yüz liralık mal vardı onun elinden, maliyeti iki yüz lira olan bir mal. yüzde x karla sattığında dediğim gibi kar e, miktarı üzerinden gittiğimiz için sadece karı hesaplayalım. iki yüz çarpı x bölü yüz diyelim. Bu bize iki x'i verecektir. Yani biz iki yüz liralık malımızdan iki x T L kar ettiğimizi söyleyebiliriz. Birinci tezgahtara döndüğümüzde sattığı malın yarısı dediği için iki yüzü ikiye bölelim yüzde yüz olarak. İlk yarısını belirlenen satış fiyatından yüzde on indirimle satmış. İkincisini belirlenen fiyatla. O zaman şu ikinci yüze bir odaklanalım. Bunu belirlenen fiyata sattıysak arkadaşlar bizim bunu yüz yirmi liraya satmış olmamız gerekir. yüzü yüz yirmi yaptığımız için artı yirmi lira karın daha geldiğini söyleyebiliriz. Kalan şu yüz liralık malımızı ise belirlenen fiyattan yüzde on indirim yaparak satmış. Normalde yüz lira için yüz lira maliyetli malımız için belirlenen satış fiyatı yüz yirmi idi. Bunda yüzde on indirim yaparsak yüz yirmi çarpı on bölü yüz bize on ikiyi verecektir.
Biz bu yüz liralık malı yüz yirmi eksi on ikiden yüz sekize satmış oluruz. Normalde yüz liralık malda yirmi lira kar edecektik ama indirim yaparak sekiz lira kar etmiş olduk. Yani şu karımıza bir de sekiz T L eklenmiştir diyebiliriz arkadaşlar. İşte buradaki karlarımızın toplamının biz kaç lira yapmasını istiyoruz? doksan altı. Topladığımızda iki x artı yirmi sekiz eşittir doksan altı gelir. Her tarafı ikiye bölersek x artı on dört eşittir kırk sekizden x'imiz kırk sekiz eksi on dört yani otuz dört olarak bulunmuş olur. Doğru cevabında C şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar güzel bir soru, sınav ayarı bir soru. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur.